Easy go.
İkinci Toros'a geçelim.
Nereye yapacağız?
Bilmiyorum, bence burası gayet iyi. Alanda değil ama burası. Dur ayarlayayım bak şunu. Sana var be yani hani. Yok Sercan Bey.
O buradan dolu lan. Arkadan ateş ediyorlar.
Neresi lan?
Bize değil de. Kanka al şunu. 3 seviye kask falan burada kalsın.
Ha, ben kaskı alırım sadece, at. Ben de burayı lootlayayım da bari abi, dur bir dakika. Loot atayım da buraya bir sürü.
Arabayı sıkmaya yanlışlıkla.
I need a helmet.
Tamam. Bomba atayım şuraya, sis paket servisini alayım.
5 minutes later.
Kafanı çıkartsana oğlum dışarı. Vur lan. O bir de Türk. Hı hı.
Türk mü? Sercan abi gel.
Dur gelsin gelsin.
Kanka vurma vurma, rank kasıyorum kanka ya. Kanka vurma. Selamun aleyküm kardeşim. Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm kardeşim. Alo. Duyuyor musun?
Ya ne yapıyorsun? Alo.
Kardeşim.
Duyuyorum abi.
Kardeşim sen niye benim arkadaşımı bayıltıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun?
Ayıp değil mi yaptın? <laughs> Adam çıktı.
Adam çıktı amına.
Ya kardeşim ben I am perfect player ama.
Sercan abi gel beni kaldır lan, ölüyorum lan Sercan abi.
Dur dur geliyorum geliyorum bekle.
Lan çabuk çabuk lan, öldüm, canım gitti.
Oğlum biz nerede yanlış yaptık ya?
Adam çıktı, senin Allah belanı vermesin ya. Ya abi ya sen nasıl bir kolsuzsun
Olsun olsun olsun. Bak kulübe pususu kurarken şey yaptık modu hani. Sen rahat olsana. <laughs> Oğlum adam nasıl çıktı lan?
Lan adam bak yaptığı tek şey şu oldu bak. Allah çarpsın sadece bunu yaptı ha. Ulan pompalıyla adamı bir headshot attım, ona üzüldüm ya.
Kanka ben çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorum?
Vallahi çıkamıyorum.
Ananı satayım, ben kaldım lan. Aa, çıktım. Ne kuracağımız. Oğlum bu buradan nasıl çıkıyor?
Abi zıplayıp çıktı da işte adam. Ya Sercan abi sen nasıl bir şeysin ya?
Olsun olsun. <laughs> Güzel oldu oğlum, güzel oldu.
Lan ben dedim sana bak.
Kuralım, pusu. Alana doğru kuralım.
Araba bulalım da şuradan abi.
Kanka bende benzin var. Gel gel. Bak şey alın, şey alın.
Jeep bulalım. Boş ver onu ya. Bende de benzin var da. Buggy daha iyi şu an.
<laughs> Oğlum adam nasıl çıktı lan?
Haydar inna. Ya abi. Ya senin kapatacağın arabayı.
Ben vuruyorum, ben vurayım. <laughs> Oğlum 6 kilo aldım ya.
Ya hayır. Delirdim ya. Adam bir de bitirmedi geri zekalı.
Ay ay. Lan. <laughs> Oğlum. Lan bir baktım adam zıpladı çıktı ya, bir tuhaf oldum.
Ya Sercan abi.
Aa, kanka sağda araba var.
Ha gördüm. Lan bak ben dedim ki tamam mükemmel oldu dedim ya. Video dedim mükemmel. Adama bir baktım adam beni düşürdü. Zıplayıp çıktı amına.
Bir şey diyeceğim, niye küfür ediyorsun oğlum? Küfür etme. Yok oğlum, kalsın anasını satayım.
Bitmedi mi video?
Böyle komik anları koyarız. Oğlum öyle bir sıkıyorsun ki ben bile senden korkuyorum ya. Gelmeye çekiniyorum. Pompalı, pompalı niye o kadar seri sıkıyor?
Ne yapayım abi? Lan seri mi sıkıyorum ben şu an?
Sıkmadı. Oğlum bak ben senin olduğunu bilmiyorum, ben bile ikna oluyorum biliyor musun?
Niye?
<laughs> Ateş ediyorsun ya. Yılan. Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Mermi bitti yalnız. Araba geldi.
O kadar niye sıkıyor lan? Ananı satayım, arkamızda adam var. Bunlar kesin var ya Türk. Türk sıkışı var.
Bunlar var ya beni birazdan. <laughs> Pardon. Şey
Şey ama birini kapatsam şimdi ben.
HS'si var lan adamın. Adam HS attım.
Biri daha geliyor.
Oğlum ikinci HS'yi attım lan.
Kanka bir adamlar geldi arabayla aşağıda. Geldi geldi geldi. Bırak bırak. Öl öl. Lan niye adam öldürüyorsun? Ya Mertcan ya.
Lan adamlar şurada şurada.
Marked a location.
Lan şurada adamlar şurada.
Marked a location.
Lan oğlum.
Bu şey abi bundan bir şey olmaz.
Gittik Bahar'ı öldürdük ya. Adamlar geliyor. Sık sık bot taklidi yap, bot taklidi yap.
Oo!
Kanka öl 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 öl.
Öldüm lan.
Sen öl öl. Adam vursun seni, içeride bekle. Adam sana gelsin. Adam kamyonun içine girdi ya.
Ya kardeşim gelsene, vallahi vurmayacağız, gel. Gelsene. Küfür etme, çok güzel, çok güzel.
Ananı avradını.
Bırak gelin hadi, gelin hadi, hadi gelin.
Tamam.
Gelmiyorlar.
I need a helmet.
Bunlar geliyor mu gelmiyor mu?
Lan ne bileyim ölüyorum ben.
Dur gelecek mi ona bakacağım. Mertcan bunlar gelmiyor Mertcan. Mertcan ben bir daha kurtarayım, bir daha.
Gelmeyecek ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Gelme gelme.
Geldim oğlum ben, bir şey olmaz.
Abi her şeyi attım lan buraya o kadar.
Ay şimdi geliyorlar ya. Yok daha gelmiyorlar, uzaktalar da.
Harbi misin sen?
Mertcan sen şey yap. Al silah ateş et, bunlara dikkatini dağıt.
Tamam.
Hatta birini baymaya çalış vurulmadan, can bas.
Öyle yapacağım da. Ben sen vurul dedin diye vuruldum.
Ne bileyim adamlar gelecek zannettim.
Yoksa ben vurulmazdım. Gelmiyorlar işte.
Sık sık bunları sık. Bravo. Oğlum bunlar görmeden benim arabanın oraya geçmem lazım.
Sis atarım.
Atsana oğlum, doğru o. Tam arabanı oraya atma ama. Tam arabanı oraya atma ki dikkat öyle.
Lan sen ne deş?
Şu yolun ortasına at et. Aynen aynen aynen. Ateş et kanka, ateş et kanka.
Sen biraz olsana kardeşim.
Bravo bravo. Tamam çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tamam Mertcan ben geçtim arabanın buraya.
Arabayla gidiyorlar.
Gel gel.
Marked a location.
Lan lan arabayı al arabayı.
Sen loot yaptın, Bahar'ın lootunu yaptın mı? Belli zaten.
Varın lootunu yaptım tabii.
Ulan, ulan bir video çektirmediniz lan. Ulan geliyorum lan.
Lan gideriz bizim mekana gidelim oradan yapalım. Gel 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 gel.
Oğlum o arabayla gidemeyiz.
Gel gel sen rahat olsana ya.
Oğlum adam su tabancasıyla sıksa ölürüz biz. Çünkü küfür etme bak sakın ha, tamam mı bak. Evet. Lan oğlum yavaş yavaş. Öleceğiz. Oğlum benim 6 kilim var. Birinci olalım gel. Rank kasalım.
Lan ne rankı?
<laughs> Kanka ne bileyim videoyu bıraktım böyle. Ay. Şey yapalım gel gel dur. Oo drop da var. Müthiş de burada kanka bir yere çarptım ölürüz ha. Burada bizim oğlum
Oğlum pompalı atarım lan en azından gelene. Allah.
Watch out!
vurayım mı lan?
Anam benzin buldum lan.
Bak adamlar önündeki eve girdi.
Harbiden benzin buldum bu arada.
Yo yo şurada.
Benim.
Watch out!
Lan burada geliyorlar.
Oo burası kaynayacak. Kanka nerede?
Abi burada yanımda bir yerde.
Oğlum orada da burada da vardır.
Bilmiyorum da geliyorlar.
Adamlar hatta burada.
Kardeşim bunlar
Beni illa seri moda alacak bunlar. Küfür etme, küfür etme, etme.
Pardon.
Nerede Mertcan? Mertcan dayan dayan, geldim geldim geldim, dur geldim geldim.
Lan dayan sen ne lan? Lan öldüm, aşağı atladım Sercan abi, koş koş koş. Koş koş koş. Sercan abi burada, helal lan sana. Onu da vur, onu da vur, onu da vur. Sercan abi orada bak pusuyor. Mantarın o şeyin orada geldi sana. Aldın onu. Koş bana koş, bana koş, bana koş. Öldüm öldüm öldüm.
Koşuyorum koşuyorum.
37 abi çabuk çabuk.
Adam o kadar koşuyor, adam o kadar koşuyor.
<laughs> Lan çabuk koş. <laughs> Koş koş. Kaldır kaldır. Lan sisine başlarım <laughs> kaldırmış.
Ay.
Lan iki kişi rushladılar abi ya.
Sen rahat olsana kardeşim.
Çok vurdum ya. Ya çok vurdum da kardeş işte nereye kadar? Tek başına bir şey olmuyor biliyor musun?
Kardeşim ben orada iki kişi aldım.
Lan canı yoktu zaten ikisinde. Çok vurdum ikisine de.
Bunlar değil lan, bunlar değil. Abin orada kimlerle çatıştı bir bilsen.
Ha onu bilmiyorum.
<laughs> Ya bana yılanlığımı sorgulatacak bunlar illa. Ben de yılan olurum. Benim de var öyle yeteneklerim.
Lan pompalı atarım pompalı. Sen rahat olsana. Çok vurdum da yattı şey yaptı. Sercan abi önünde. Zırhım kalmadı.
4 tane vurdum. 4 tane ölmedi.
Mermim yok. Oğlum. Pompalı attım. Adama pompalı attım.
Nerede kanka diğeri?
Tarihi eserli. Diğeri de ağaçların orada herhalde.
Sen mi attın bombayı?
Evet.
Güzel güzel tamam. Tek kişi tek kişi. Bak çok güzel oyun oldu Mertcan. Sonunda küfür etme de.
Gördüm adamı. Ağaçların orada.
Hangi ağaç? İşaret at.
Bak şurada.
Marked a location.
Orayı bir tara zaten görürsün.
Nereye tara? O 40 tane mermi kaldı. Bak bak bak. Sansara bak Sansar. <laughs> Birinci olduk lan.